Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan önemli bir açıklama geldi. 2020 hac ibadeti Covid-19 salgını nedeniyle yapılamadığı için adayların kura ve kayıt hakları 2021 içinde de devam etmektedir denildi. Şimdi ayrıntıları Ankara'ya gideceğiz. Murat Sekban'dan alacağız. Murat, sözü sana bırakalım.
Pelin, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan geçtiğimiz dakikalar içerisinde geldi açıklama. 2021 yılı hac ve umre ibadetlerine ilişkin bir açıklamaydı. Öncelikle 2020 yılında koronavirüs salgını nedeniyle hac ibadetinin yapılamadığı hatırlatıldı ve 2021 yılında bu ibadetini gerçekleştiremeyen, hak kazanıp, kayıt hakkı kazanıp gerçekleştiremeyen vatandaşların haklarının 2021 yılı içinde geçerli olduğu da hatırlatıldı. Öte yandan Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanlığı'yla da Türkiye'nin görüşmelerinin sürdüğü ve bu görüşmelerden çıkacak sonuçların da bizzat kamuoyuyla paylaşılacağı da hatırlatılmış oldu. Öte yandan bu süre zarfında Suudi Arabistan'ın normalleşmesi de yine oldukça önemli. Malum onlar normalleşme sürecini Ramazan Bayramı sonrasına bırakmışlardı. Bu nedenle sadece hacı ibadeti değil, aynı zamanda bu süre zarfında umre ziyaretlerinin de Türkiye tarafından yapılamayacağının da altını bir kez daha çizmiş olalım. Bu konuda hac ve umre ibadetine ilişkin vatandaşların konuya ilişkin soruları olursa Diyanet İşleri Başkanlığı'nın iletişim numaraları üzerinden sorularını, akıllarındaki soruları da sorabilirler. Ancak şu oldukça önemli: 2020 yılında haca gitme hakkı ve kayıt hakkı kazanan vatandaşların bu hakları 2021 yılı hac döneminde de geçerli olacak. Bu açıklamada Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan geldi.
Murat Sekban'a çok teşekkür ediyoruz ve şimdi sizlere bir fotoğrafı hatırlatmak istiyoruz. Kabe'nin ibadete kapatıldığı geçtiğimiz yıl tek başına dua eden temizlik görevlisi. Binlerce Müslümanın huşu içinde ibadet ettiği Kabe'de artık kimse yoktu. Müslümanların kutsal mabedi Kabe bundan 40 yıl önce silahlı bir grup isyancının işgal girişimi ardından ilk kez geçtiğimiz yıl koronavirüs vakalarının artması sebebiyle Suudi Arabistan tarafından ziyarete kapatılmıştı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Arabistan Kabe'yi ibadete kapatınca Kabe'deki temizlik görevlisi tek başına ibadet etmiş, bu karede İslam aleminin kalbini işte sızlatmıştı değerli izleyenler ve dinleyenler.